Oh, Yoru Reis, Cypher Skye. Hop, ben de ne alıyorum sizce? Clove. Tabii ki Clove.
I'll pick, I guess.
Mid a lot guys.
Drop in a smoke.
Yani ne onlar koşacak.
cNed.
Yes, mid mid.
Refreshing.
Ben niye tek başımayım B'de de, neyse Allah'tan geldiler yardıma.
Spike down B.
Probably one more.
One enemy remaining.
Superior abim gibi e, ha futbol ama. Ha yok ya.
Team A.
Derbi hakkında ne düşünüyorsun? Yani tabii ki Fut'un kazanmasına yana gönlümüz ama e, çekişmeli bir maç olacak burası belli. Çünkü şu an B B L'le bayağı iyi formda yani. Formda bir takım diğer senelere göre. Ya ben de bronzdan Radiant'a yapmak istiyorum ya.
Hello, Taisi, bro.
Demirden Radiant'a bir daha. Sarıyordu. Yani o mermi nasıl gitmedi anlamadım ama. Hayırlısı. Neon was B. Only Neon. Why we over rotate? Thank you.
It was clear.
Okay.
They smoke plants.
I'm smoking mid.
Drop in a smoke.
You can go out.
Reloading.
To help Sky and A, maybe Cypher.
Cypher B man, Cypher B man.
Tejo mid, Tejo mid. Tejo Cypher mid. They smoked us.
Can you smoke again? Smoke again.
No no I don't have, I don't have. Ama challenge lazım. Evet. Sadece mesela ne? Mesela nasıl bir challenge?
Reloading.
Invent.
They have garden.
Ya. <laughs> Heaven, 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 running heaven, running heaven. Ya attığı shot'a bak.
A smoke. thirty seconds left.
Ya mesela şu shot'a ne yapayım ki?
Spike down.
Spike down B. One enemy remaining.
Bir tek Vandal. Nice.
Nice.
Only operatör. Oğlum nasıl A P oynayayım her round? Round verince ne yapayım?
Don't be thinking it's just as bad as un-
Sadece Yoru'yla falan. Sadece Sentinel'le ya da mesela benim için daha zor olur.
Hello, I have Deagle for you.
Ya bir saat önce gelecekti sözde işte. Çok değişti.
No peeking.
Guys middle at.
I wait for you. <laughs>
Kur.
Ya. Love it. He's healing.
Come up point. Come come in. To heaven.
Going back.
One enemy remaining.
Nice.
What are they doing?
Bilmiyorum, Çağrı abinin yayınları seni de görür müyüz? Yani çağırırsa derim tabii ki.
I feel bad for them.
Ama zor.
I really do.
Yeni setle Ranked. Oğlum yeni setle Ranked nasıl bir challenge? Verdiği challenge'a bak adamın. Ne kadar naif bir challenge. Yeni setle challenge. Şey challenge şey. Sadece jet oynadım. Challenge böyle. Abi challenge sana. Yazdık bunu kenara, yazdık. Cross söyleyebilir misin? Bekle, atacağım birazdan. B B B B B.
B main, many.
No peeking. I want to eat.
Backside one, I've been bot.
One enemy remaining. Spike down B.
Maybe lurk.
Yeah, it has, it should be made, bro. Could be even late through A, but should be made.
Only Marshall. O da zorlayabilir ya. Only Marshall.
one hundred four.
O kadar da zor olmasın. Oğlum Marshall'la nasıl Radiant olayım sadece?
No way this guy's lurking A when his team is executing B like that.
Yani bir de Radiant Elo'nun bir açını trollemiş oluruz birazcık.
Something over there.
Karakter olsa okey. Ama silah birazcık yani mesela Immortal'a kadar okey de Radiant Marshall biraz ayıp olur. Yani mesela silah sol ele, ama o da benim oyunumu bozar silah sol ele geçirmek. O da olmaz. Cross'suz oynama olabilir Immortal'a kadar bak, cross olmadan. Yayın sonu beş kişiye bin liralık Migros hemen kodu vereceğim. Ee, Fazıl'cım.
Subside, subside.
Drop in a smoke.
Smoke for you.
Scout just
Only Cypher.
Immo olur ama.
Can should come. Should come, should.
On... Oğlum kim ya?
Nice. Are they running up mid or what?
Going B.
Okay.
Abi
It's not, it's not.
çok enteresan ya.
I can flash under.
Niye enteresan biliyor musunuz bak.
Flash.
Bunu dinleyeceğim dediğim diyeceğimi iyi dinleyin şimdi.
Main.
Adam flash atıyor, tamam mı, mid'e.
One enemy remaining.
Flash'ın görmediği yere peek atıyor. Tamam, o zaman niye flash atıyorsun? Yani hani what the f ne yapıyor oğlum o?
Ve duruyor yani. Peek atarken durdu şurada. İnanılmaz bir çar ya. Cross'u unuttum. Al kardeşim, cross'u atayım. Yani Noel dayı esprisi yapacaktım. Şimdi de yapmayacağım. My steps. Neyse. Bir anda öyle chatte çıkıyor, düşünsenize.
I know you're late, but just uh, when they come in main, we smoke early and we can fight.
A lot, a lot, A. Subside.
Okay, okay, okay.
No peeking.
They always have a lurk. Cypher likes to lurk mid. I think he's already lurked through.
I know exactly where you are.
Yep, he's
Critical hit.
One in B.
Um,
One get headshot.
Spike planted.
Nice, good kill. Both on B, both on B.
Go ahead. Stand.
One enemy remaining. Last player standing.
Like I never left.
Last player standing.
Ya. Aynen kanka, oraya bak, bakacak başka yer yok anasını satayım ya. İnanılmaz ya. elli vurmuşum. Şuradan şuraya Vandal'la elli mi vurdum ya?
Okay, Cypher's always lurking, guys. Opposite side, so be aware of him.
İnanılmaz. Sadece T R Radiant olabilir. Denenebilir.
I don't hear anything.
Drop in a smoke.
One outside B for sure.
Um,
Time to hunt. Drop in a smoke.
A lot mid. Three, four mid.
Can you heal me, Sky? Bro, he, guys?
Uh, we're smoke.
Going vent to A.
Allah'ım ya.
Oh my God.
Kill their own. Hawk out.
Yani adam mole atıyor abi, niye çıkmıyorsunuz ki ya? Yani smoke atıyorum. Çıkın diye atıyorum, çıkmıyorlar. İnanılmaz bir takım ya.
Spike planted.
Migros kodu çıkarsa V P yok yok. Migros kodu dağıtıyorum.
Nasıl?
V P kodu değil.
Bro, I'm cooked, bro. It's all you.
Yani öyle bir değiş tokuş yok.
One enemy remaining.
Should be on site as well, not sure though.
Side side screen.
Yeah, ma-
Last player standing.
Try.
Ah, Reyna'ya verdiğimiz clutch sayısı çok fazla. Ee, you want smoke?
Yeah, on the beat.
No peeking.
Uh, two outside.
Cypher A.
Do you have gun on A?
Yeah.
He's gone mid, he's gone mid, he's gone mid.
Mid.
Wait for me.
Some.
D main was I don't have, don't have, bro.
Flash mid, flash mid. One close to mid.
A lot mid, a lot mid.
Last player standing.
Müneccim yardım etmiş o adama. Yani nasıl beş üç öndeyiz bilmiyorum, biliyor musunuz mu? Yani takımda kimse konuşmuyor. Herkes kafasına göre oynuyor.
People are Subsea, Tahoe, Cypher.
Drop in a smoke.
Neon out.
Flashing, flashing our smoke.
Neon side. Close city.
Reloading.
Careful, Cypher lurking every single room.
Yeah.
Spike planted.
Drop in a smoke.
Vent.
Reyna peeking on flower.
Sorted. Refreshing.
I'm blind.
Ah. <laughs> Let's go.
Ult's ready.
Woohoo.
One side.
One H P Neon.
Two side.
Last player standing.
All three side. Two.
Let's go. Game. Let's go bro. Neon ölmüyor. Let's go. Fenerbahçeliyim evet. Fenerbahçe maalesef mi? Banla.
Joining again with Cam here this time.
Ramp, ramp, ramp.
I cannot see him. I cannot see him.
I'm gonna hold the mid lurk. No mind, no lurk.
Reload.
Three, three, three there. I'm flashing them. Two main.
Ya nasıl oğlum ya?
No peeking.
Last player standing.
Abi bak Allah'ın adını verdim ya Rabbim ya Resulallah mineşşeytanirracim. Bir tane mermim acaba adamlara gidebilir mi canım benim, hayatım benim?
Is ready.
Ha balım. Ha canım. Almanya'da yayın açacağım. Oyunun onun için gidiyorum zaten. Ama Twitch'te açacağım bu arada muhtemelen.
Ramp again, I'm gonna rocket that.
Haberiniz olsun. Morse'de açacağım.
Hey, something.
One lurking mid, of course.
One B. Stepping B.
Up B.
Refreshing.
Coming up. One up.
I flash P.
Go ahead. Stand your ground.
I think back seven.
Like I never left.
Three by one.
One enemy remaining. Last player standing.
Morse abi orası. Nasıl oğlum, Twitch Morse değil mi? Nasıl mavi site ya? Yok turkuaz. Turkuaz, Türk mavisi. Ben bu map'i oynayamıyorum bu arada ya chatim. Split map'ini bilmiyorum, beceremiyorum yani. Bilmiyorum, cross koyduğum yerler mi yanlış? Game sense'im mi bu harita yetmiyor? Ama bu map'i oynayamıyorum gerçekten. Midalat.
One up B. One more. I'm dead.
Last player standing.
Al Jett dostum. Valla burada Jett'le oynayamıyorum dostum. Şu anki yaşamından mutlu musun? Mutluyum. Mutlu olmamam için bir sebep yok. Bana sans, bana vallahi bir tur sunset versenize ya. Sunset seviyordum ben. Basit mi? Bana bir tur sunset lazım, bir de breeze lazım. O zaman bak mis gibiyim, çiçek gibiyim. Peki bugünü üç lose'la mı kapayacağız? Yoksa mesela yalandan bir win alır mıyız? Hani üç lose'la kaparsak çünkü bir ay daha Valorant yayını yok gibisinden.
Guys, we go A straight.
Yeah, go go.
Let's go, I'll dog.
Somebody check.
One vents.
One H P Omen.
Oh, fuck, fuck. Stun. Flashing us. Oh.
Omen one H P.
One enemy remaining.
Mesela. Mesela aynı pozisyonda ben Reyna olsam, rakip Clove olsa benim böyle ağzıma sıçmıştı, ayıptır söylemesi. Ama işte nedense bizde olmuyor abi. Adam şimdi şey oynayacak. İndirme oyunu neydi o, kafasına vura vura çıkanları indiriyordun ya. Bu son maç mı? Galiba son maç ya bu mentalden sonra.
on asist. Yayın dışı kazanıyorum evet. Yayın dışı kırk iki bile vuruyorum ama yayına yayına gelince yayında bir, bir şeyler oluyor. Can you drop me ghost please? Where do you want smoke? I smoke vent.
Vent, vent.
Dropping a smoke.
Nice.
I think one more bro.
Reloading. Down you go. Sleep tight.
Nothing A, nothing A.
One enemy remaining.
Fenerbahçe şampiyon olursa yirmi dört. Valla Fenerbahçe şampiyon olursa var ya kırk sekiz saat yayın ya. Yani bak Fenerbahçe şampiyon olsun kırk sekiz saat yayın yap, al bunu klip.
They have a lot of half shields.
Al at Ender'in artık dosyalarına, ödevler dosyasına.
Let's go A. A ramp.
Fenerbahçe şampiyon olsun kırk sekiz saat yayın.
Smoke vent maybe.
Yeah, I'm smoking vent.
No peeking.
Enemy spotted.
That's you, pal.
Wait, come? Yes, come.
I think that was side, no?
No, one is side, I think.
No peeking.
Do it then.
I'm mollying Rafter. Maybe he's gonna drop to you guys. Wait.
Reloading.
Just flash out.
Can you hear me? Can you hear me?
Out. Three, two. Yeah, wait, wait, wait. Okay, never mind. Here they go.
A clear, A clear. Heaven.
One H P, one H P, Reyna. C T.
One enemy remaining.
C T last.
Spike down A.
Taken out.
kırk sekiz saat aralıksız Valorant oynamam bu arada. Öyle bir şey yok da. Ee, zaten başka oyun oynarım muhtemelen.
Can look. Smoke in, smoke in.
Bakın. I R L falan of böyle kamera alıp elime dışarı çıksam böyle. Kadıköy'de gezsem.
In smoke behind you.
Makara olur ha.
Hear me? There was an outlaw on the site.
Found one.
Careful behind, one was mid. That was City Club.
Not ready yet.
On my city.
No peeking.
One enemy remaining.
And that's another dead one.
T B kazanacak değil, kaybeden tim diyordu. Aynen kanka, başka? Başka seçenek var mı? Fener berabere kalırsa doksan altı. Allah Allah. Bak size yirmi dört saat yayın yaparsam ne yaparım biliyor musunuz? Age of oynarım. Şu an. E, F M oynarım. Valo oynarım. Korku oyunu oynayabilirim. Demonogolest, Phasmophobia falan. Başka bilmiyorum. Şu an aklıma gelmiyor.
Dropping smokes.
Hold heaven, hold heaven, I'm gonna nade rafter. Oh fuck, you're cleaning the block there.
Age of League. Şu an altın da iki üç sezon önce
We can contact
Yeah.
Diamond birdim.
I'm holding your elbow.
Back off.
Yes,
Going back up ramp.
Elbow, elbow.
Two city.
One more, one more, elbow, elbow,
elbow.
One enemy remaining.
Twenty. Spike planted. Hawk out. No peeking.
kırk sekizde uykusuz da olmaz oğlum zaten. kırk sekiz saat uyumalı. Öyle kırk sekiz saat nasıl uyuyayım?
I think we can maybe just Let's just go.
Şey, uyumadan yapayım.
Okay, take the Vandal again.
Let me know if you need
Who died?
Guys, can we go B contact all together? Uh, Clove, uh, smoke uh, mail and Sky dog meat, and we go contact uh, B S four.
Yeah, let's go. Hold the peak.
One vents. You didn't smoke main, bro.
Let's smoke B.
If you want to go, I can smoke.
Just, just pop flash out. Just.
Dropping smoke.
I can ult. Wait, wait, spam, spam me. Shoot me, shoot me. Nice.
Time to jump.
Default, default. Flash.
Like I
Spike down B.
Under heaven, I think. Under heaven, I think.
Clove will die.
Last player standing.
Ay ananın şarap çanağına tüküreyim ya.
There were at least two heaven.
Die.
Reyna was seven.
Yayında nasıl uyuyorlar lan, benim arkam açılı salyam aktı diye uyuyamam. Abi işte özgüven meselesi herhalde.
Try.
Abi on sekiz kere ölmüşüm on sekiz roundda ya Clove'la.
Close, I think. Step.
Dropping smokes.
Close, in smoke, in smoke.
Go back, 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 go back. Let's go.
Wanna go?
Three, three here, three here. Going, only one.
I have timing.
Flash in.
Two more B. Maybe ramp.
Nice.
Bingo last to B.
Cutting through.
You want Uldorp? Yoru?
No, no.
One enemy remaining.
Martin gibi zıpladım. on dört asist. Messi misin be mübarek be.
Out.
Bir asist daha. Kötü smoke bu arada bu attım.
Flash him up.
I'm out B.
Invent, invent.
Come back to B, come back to B, come back to B.
Go B, go B, go B.
No peeking.
Can you smoke mail? I go, I
What the fuck?
Bro, I'm...
<laughs> What?
How am I surviving?
Nice. <laughs>
Could be well or not?
Oğlum minus eighty, both minus eighty. Could be city one. I didn't see him. Oğlum ben nasıl ölmedim orada? One more.
One enemy remaining.
Nice. <laughs> on beş, on dokuz, on yedi. Triple double yapıyor cNed. Üst üste yüzüncü triple double'ı.
Match point.
N B A'de kariyer rekoru.
Grand.
Pardon.
I've got places to avoid and people to.
Gaza geldim yandan. yirmi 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 yok mu peki? <laughs> Bu nasıl bir skor oğlum ya?
Yes, come.
Heaven peeking, deep.
Dropping smokes.
I mean, I'm just out here, guys.
One more heaven.
One enemy remaining.
Oo, gözlerimi şöyle alıp çıkarabiliyor muyum şöyle içinden?
G G.
Attackers win.
on beş yirmi on sekiz. Russell Westbrook on beş sayı, yirmi rebound, on sekiz asistle maçı bitiriyor. Evet arkadaşlar, o zaman beş kişiye serisinden bir ee, Migros hemen kodu dağıtalım. Seviyorum sizi. Yayınlarda haberdar olmak için Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Yarın Almanya'ya gidiyorum. Almanya'dan Ranked yayını açar mıyım bilmiyorum ama Morste'de Watch Party yayını olacak B B L Foot. Takip etmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hepinize iyi akşamlar. Bay bay.